Hepinize tekrardan merhaba güzel takipçilerim, bu güzel birlikte çok güzel bir videodan, gerçekten çok güzel bir videodan tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pet Simulator'a yeni gelen güncellemeyi test ediyoruz. Evet. Güncelleme. Gizli oda, yeni yumurta, yeni petler, Huge Green Balloon Cat, yeni exclusive, çok be, Trading Chat, Pet Locking, iki kat in, iki kat vurma galiba hardcore'da da var artık. Diamond lider tablosu şu sağ yukarıdaki. Hoverboard upgrades. Oo, Diamond Chap 4. 4 kat şey galiba. Elmas. Console support. Artık konsollarda oynayabilecek galiba. Dark Matter slot. Balance fixlenmiş. O neyse. Q All Challenge hiç bilmiyorum. Explode Pet Race bir şey olmuş. Hiçbir şey anlamadım. Eğer bunlar upgrade ediliyorsa nasıl upgrade ediliyor onu anlamadım. Sağ yukarıdaki diamond şeyi şu yeni petler diyordu. Yeni pet yok. Nerede yeni pet? Gizli yer diyor. Burası değil. Upgrade'lere gelmiş olabilir. Aynen, hoverboard hızlandırma. Yo. Ne? Ne gelmiş oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Şurada bir şey azaltılmış gibi. Dark Matter slot falan diyordu. Ha, şurada bir Preston vardı. Eriyordu galiba. Tech World'ün şeyinde olabilir. Ben bir kere şuraya çıkmıştım ya, şöyle. Şöyle. Hop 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 hop. Tabii ki.
Mağarada olabilir mi? Bilmiyorum. Yeni gizli yer demişti de. Ama neye göre gizli yer? Çünkü hardcore yerinde normalde ne? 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 Az önce bir yumurtayı açabilirsin geldi. Öyle gördüm. Yani. Bura upgrade'lenmiş galiba. Aa. Gizli yer sandım ya. Çok garip bir şey. Abi nerede olabilir ya? Yeni bir yumurta gelmiş bir yere. Ama o nerede? Burada değil. Burada da hiç olamaz ama. Aynen, burada yeni iki yumurta. Belki tek shop. Aynen, huge cat'i kaldırdılar. Nerede olabilir? Fantezi dünyasında sanmıyorum. Evet, yok. O zaman bu bence Void hardcore modun bir şeyi. Büyük ihtimalle. Ah. Bu 1 milyardı 900 milyona indirilmiş. Bu arada şey düzeltilmiş. Şu merdivenlerden çıkma olayı. Bakın sadece zıpladığımda bozuluyor iş. Yoksa düzgün. Void'e bakalım o zaman. Düşünsenize bir de Void'e özel bir şey oluyor. Aa! Bu arada Void'de bir tane para, yani para demişim. Yumurta var. Satın alma falan.
Sonra şuradan. A. Petleri kitleme. Gelmiş. Bu bekleniyordu ya. Ben bunu görmüştüm bir yerde kitlenmeler. Dur. Kitlenmeler olacak diye görmüştüm ben. Helikopter kedileri şunlar falan bir dursun. Böyle bütün her şeyden bit. Şunlardan birkaç tane alalım. Bunlardan bayağı varmış. Ben bunları çeviririm. Şu kalsın. Normal hoverboard'dan şu, şu ikisi, bir şu, bir şu. Şu kalsın, şu, şu. Şunlar kesinlikle kalsın. Bunlar çöp. Şunlar da kalsın. Pek bir şey anlamadım ama neyse. Bakın trade'den konuşabiliyoruz. What? Kanki mi? Ne kankisi lan? Ne? <laughs> Adam bir şey diyor, anlayamıyorum. Karabiberim. Petim var mı? Yok kardeşim. Oynaya başlayanların pet veriyorlar. Ben o peti sildim. Bu arada chat gerçekten güzel olmuş. Burada profilde görünüyormuş, çok güzel. Dur.
Helikopter, helikopter. Aga hadi bu exclusive falan istemiyor. Exclusive falan istiyor 5 milyon. Al 1 1 2 3 1 2 3. Bu arada şey helikopter bende de var, hem de Royal'da. Neyse. 500 500 elmas geliyor ama yine de. Bunu fullledim. Bunun 75'teki mini giftini merak ediyorum. Burada başka bir şey yok. Buradaki dikiş şeyler. Ha. 8'i pet açma kaçmış 1700 o. Kod yazmaları kaldırmış. Hardcore moda bakalım. Hardcore mod. Büyük ihtimalle oradan bir şey var ya. Bir tane secret yer vardı Fantasy World'de. Büyük ihtimalle onunla ilgili bir güncellemedir. 5 milyar diamond. Lan. Bu ne lan? Lan bu ne? Oğlum bu ne?
16 pet takma ne? Ah, secret yerimiz burada. Aga. Cake back soon diyor ya. Öf öf. 16 pet takma bu arada garip geldi bana. Bütün petleri gönderemiyorum. Neden? Neden gönderemiyorum? Ne oldu? Neden gönderemiyorum şimdi? Ben ne yapayım ben? Ben kasılmıyordum. Ne yapayım ben bu 16 peti? Gerçekten ben bundan ne yapacağım? Ama normal yumurta falan. He. 900. Abi bende 900 ne arar ya? Trading Plaza. Trading Plaza vardı. Bir yerden baktığımda buraya da güncelleme gelecekti. Buraya da bakıp bir dolayı bırakıp bitirek ya. Bu arada videolar kanalıma abone olmadıysanız lütfen olun. Trading Plaza. Şey. Hay ne oldu ya? Ne? Ercanca. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sebebi de şu.
Aa, neyse. 132 yetişiyormuş ya. Dur. Make desek. 50 Robux ama. Bunlar ucuzlamış. Hı. 800 Robux ne lan, daha az önce 50 idi. <sighs> Be oğlum Preston, ne yapayım ben bu 24 TL'yi? İşim gücüm var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Ha, VIP ile slot da arttır diyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.